Kıyamet günü Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. Aleyhissalatu vesselam, bulutsuz bir günde, öğle vaktinde güneşi görme hususunda bir itişip kalkışmanız olur mu diye sordu. Ashab, hayır deyince, bulutsuz, dolunaylı gecede ayı görmekte itişip kakışmanız olur mu diye tekrar sordu. Ashab yine hayır deyince, nefsim yedi kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Rabbinizi görme hususunda da hiçbir itişip kakışmanız olmayacak. Tıpkı güneş ve ayı görmekte itişip kakışmanız olmadığı gibi. Böylece kul Rabbi ile karşı karşıya gelecek. İbni Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Bir adam bana kıyamet günü Allah'ın kişiye hususi hitabı hakkında ne işittin diye sordu. Şu cevabı verdim. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, mümin Rabbine yaklaştırılır. Öyle ki Allah onun üzerine himayesini indirir ve günahlarını itiraf ettirir. Ona sorar, şu şu günahlarını biliyor musun? Mümin kul iki kere evet ey Rabbim biliyorum der. Rab Teala da dünyadayken bunları örterek seni teşhir etmemiştim. Bugün de onları senden affediyorum.